Ankara'nın kalbinde yer alan Sky Hill Hotel'e hoş geldiniz. Konfor ve şıklığı bir araya getiren Sky Hill Hotel, Kızılay'ın merkezinde hastaneye yedi yüz metre, Kocatepe Camii'ne beş yüz metre, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dokuz yüz metre, Anıtkabir'e iki buçuk kilometre ve Esenboğa Havaalanı'na yirmi kilometre mesafede yer alan konumuyla siz değerli misafirlerine benzersiz bir otel deneyimi sunuyor. Otelimiz Kızılay'ın merkezinde yer alan konumu sayesinde toplu taşımayla kolay ulaşım imkanı sunarken, kapalı otopark hizmetiyle de siz değerli misafirlerimizin araçları için rahat park etme imkanı sağlıyor. Sky Hill Hotel, geniş ailelerin ve iş insanlarının rahat edebilmesi için dört farklı konsepte hazırlanan odalarıyla siz değerli misafirlerimize hizmet vermektedir. Otelimiz, siz değerli misafirlerimize açık büfe kahvaltı sunarken, otelimizde bulunan alakart restoran, açık ve kapalı restoranlarımızla öğle ve akşam yemeklerimizin daha özel olmasını sağlıyor. Ankara'yı kültür ve iş seyahati amacıyla ziyaret eden misafirlerimize keyifli bir konaklama sağlarken, sağlık turizmi için gelen konuklarımız için de huzurlu ve rahat bir ortam sunuyoruz. Güler yüzlü personelimiz ve havaalanı transfer hizmetlerimizle sizleri bekliyoruz. Sky Hill Hotel, her detayıyla zirvede bir konaklama.